Yaşaldıkça götürdü mutluluğumu seneler Herkeste maske varken tanıdık yüzleri seçemem Keşkeler çoğalır günden güne Yalan gibi döndüğünü saran Bir tek ilaç olan zaman gibi Sönü güne sigara yanar Atanlar atan nerede kalanlar Ben ben hala peşindeyim Sahbe temiz duyguların Uyguların bölük haklı çıkarken kuşkularım Eskile fark var ve sevgiden de Aşktan bir fayda gördüm Artık alamam seni al Akan acılarımı taşıdım gökdelenlere parktan Hep o taraftan baktınız bana yalan değil Her günüm dalgayken yüzdüğüm yer kara değil Masalar sürdence kanımlar sordukça Başa dönmüşüm, şey, doğdum uçandım günlerde ben ölmüşüm Tek başıma geldim buralara dibi Tek başıma yaşadım, bulamadım seni Gül istedim her şeyi, dönemedim geri Yaşatırım seni Türk gibi Tek başıma geldim buralara dibi Tek başıma yaşadım, bulamadım seni Gül istedim her şeyi, dönemedim geri Yaşatırım seni Türk gibi Alışıyorum artık sonunda Ama keşke hiç gitmeseydi Hiç seni gördüğüm o sokak var ya o sokaktan hiç geçmeseydim. Ah keşke seni semeseydim. İnsan alışırdı Diyorlar ama alışmaz. Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz. Hayatım hepse içine bir şey karışmaz. Teslim olunmadan sadık olunmaz. Her şey çok karıştı artık. Ne olacak bilmiyorum bir dal sigara İstanbul'u izliyorum Bu masa uğruna her şeyimi kaybettim Elimdeki son kozumu senin için oynuyorum Hata ben yine herkesi kendim gibi sanırım Seni benim gözümden görseydin harbiden şaşardım Gözüm ağlamadım berrak bir güzelliğin vardı Sana temiz olmak için günahlarımla yıkar Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyamet Neyse rahat olun artık benden geçti o işler Hiçbir şey hissetmiyorum Kendimden az etmiyorum Bendeki seni unuttum Sendeki beni çok özlüyorum Hiçbir şey hissetmiyorum Kendimden azetmiyorum. etmiyorum Bendeki seni unuttum Sendeki beni çok özlüyorum Alışıyorum artık sonunda Ama keşke hiç gitmeseydin Bebeğim kokun hala burnunda keşke bunu hiç bilmeseydim Seni gördüğüm o sokak var ya o sokaktan hiç geçmeseydim Ah, keşke seni hiç sevmeseydim Sağ ol